Videoya hazır mısınız?
Hayır.
Hazır mısın?
Hayır.
Hazırsın, saklanmak yok.
Hep buna eğlen, hep buna sevsem eve çıktım bana hep şekerli şeker.
Sana hep şekerleme mi? Yazık ona, bakalım. Emir hazır mısın? Hazır.
Hayır.
Başlıyoruz şimdi.
Böyle yaptı.
<laughs> Hayır anneciğim, öyle şey yapmadı. Arkana yaslan. Bakmak yok. Bakalım şimdi kutunuzdan neler çıkacak. Hazır, tamam. Önce Emir açacak. Aç bakalım Emir. Emir'i anneciğim dön artık arkana. Emir açsın bakalım kutuyu. Emir açıyor. Açtı. Aa, Emir'e ne çıktı Efe, baksana. Oyuncak bir hamburger. Dur, seninkinden hazır mısın? 3, 2, 1. Aç bakalım. Ta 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 ta. Hamburger jelibon. O sana jelibon çıktı. Ona oyuncak.
Ama ya istemiyorum.
Aa, canın istemedi mi? O zaman ikinciye geçelim biz. Hazır mısın? Bak Emir yiyor. Ye anneciğim ya, afiyet olsun sana. <laughs> Sen de mi yemek istedin? Verin bakalım ikinci kutuya.
Bakayım şuna.
Bak bakalım tadına.
Sağlam mı bu? Ama sağlam artık.
Bence güzel. İkinci kutuya geçiyoruz.
Bana
Efe çıkabilirsin oradan. Kutular hazır. İlk Emir açıyor. Bekle Efe.
neden
Efe ilk Emir açıyor. Emir açsın bakalım.
Geliyorum.
Emir aç. Aç bakalım Emir. Bakalım Emir'in kutusundan ne çıkacak?
Çok heyecanlı.
Açamadı hala.
İçinden çok güzel.
Emir'in kutusundan ne çıktı bakalım. Ay, bu ne böyle? Yılan jelibon.
Bakayım.
Efe'ninkinden. <laughs> Anneciğim niye fırlatıyorsun onu? Emir sen jelibon yiyemezsin, ver bunu. Anneciğim sen bunu yiyemezsin ki.
Yeni şapkası.
Süper. Hayır, ağlamak yok. Hayır, bunu veremem sana. Hadi üçüncüye geçelim bakalım.
Ben istemiyorum.
Efe kalkabilirsin, hazır. Önce kardeşin açıyor. Bekleyeceksin Efe. Emir aç bakalım.
1, 2, 3.
Emir açıyor.
Pizza galiba.
Bakalım. Emir'inkinden ne çıkacak? Efe gördün mü? Anneciğim sana pizza çıktı.
Aa, bana da pizza çıktı.
<laughs> Ama sen sana jelibon, ona oyuncak.
Hiç bir şey çıkmıyor.
<laughs> Çünkü biz şu anda ne yapıyoruz aslında biliyor musun? Jelibon challenge. Emir'e bak Efe. <laughs> Bakalım sıra dördüncüye geldi. Geçelim mi dördüncüye? Hazır mısın? Emir pek hazır değil. Geri kapattı kutusunu. Emir?
Ben de değilim.
Emir anneciğim burada pizza var oğlum. Bu daha biz dördüncüye geçeceğiz şimdi. Verin bakalım. Şimdi sıra dördüncüde. Efe saklanıyorsun. Saklan, gözlerini kapat. Sana güvenmiyorum. Hadi dörde geçelim. Efe şimdi açabilirsin. Hazır. Bakalım. Efe'ninkinden. Aa.
Aa, çilek çıktı oyuncu.
Ama oyuncak çilek. Bakalım Emir'den ne çıkacak? Emir aç bakalım anneciğim.
Adam jelibon çilek.
Bana neden çıkmadı?
<laughs> Emir'e çıktı. Bak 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 Emir nasıl yiyor bak hemen.
Hani jelibon çalıştı, bu jelibon mu?
Sana çıkmadı jelibon, Emir'e çıktı. Emir sevmedi. Kötü mü anneciğim, sevmedin mi?
Sevmedim.
Efe sen de hemen bir tanesini almaya çalışıyorsun sanki. <laughs> O zaman 5'e geçelim mi? 5'e geçiyoruz. Hadi bakalım. Emir öyle yenmez, hepsini ağzına sokma anne. Hadi 5'e geçelim. Efe neyi bekliyorsun orada? Hazırlar. Hadi bakalım.
Açıyorum.
3, 2, 1, açın bakalım. <laughs> Emir'e ne çıktı gördün mü? Oyuncak kola. <laughs> Efe, niye üzgünsün böyle? Efe? Bunu da mı beğenmedin? Anneciğim ne yapsam? En iyisi sana gideyim de jelibon pırasa getireyim. Saklanma.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Ama güzel değil miydi oyun? En çok hangisini sevdin?
Eco.
Hı?
Ama çok mu?
Havuç yok. Baksana Emir'e. Emir'e bak.
Patates yok mu?
Efe. Hadi anneciğim sen git içeriye kendi oyunlarına bak.
Bakayım var mıymış da?
Yok annem bitti.
Bir bakayım.
Efe, Emir. Anneciğim uyku saati geldi biliyorsun değil mi? Uyumanız gerekiyor artık ve uyumadan önce anneciğim virüslerden korunmamız için yatmadan önce yapmamız gereken ne var?
Şöyle.
Sütümüzü içmek.
Bunu bir bakalım.
Efe, hayır Efe.
O da benim.
Emir çilekli seviyor anneciğim.
Ben bunu
Hayır anneciğim, Emir bunu sevmiyor. Ver bakayım Emir çilekli. Efe bak ağlıyor anneciğim. Al bunu. Efe bak.
Anne yok.
Ama anneciğim bir şey diyeceğim. Bir bak bana bak. Bak Efe ağlıyor ama Efe. Anneciğim tamam ver o zaman, bak şöyle yapalım. Ver bir dakika.
Hayır istemiyorum.
Hayır bir dakika ver çilekli sütü, bak ne yapacağım ama. Bir dakika ver bana. Tamam çilekli sütü saklayayım. Bulursan senin olsun. Bulamazsan. Bak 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 çok istiyor çünkü anneciğim.
Pipet aldım, pipet. Pipet, pipet, pipet.
Tamam ver bakalım pipeti. Çık bakalım odadan.
Tamam.
Çık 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 çık. Ben bunu güzel bir yere saklayacağım. Hangisini bulursan senin olacak. Acaba bunu nereye saklasam? Bakalım bakalım bakalım. Şöyle sakla.
Koyayım minik. Tamam. Şurada dursun. Muzlu sütü de.
Gelelim mi?
Hayır.
Geliyorum.
Hayır dur.
<laughs>
Tamam gelebilirsin.
Burada bir şey var.
Efe gördün mü? Bak sen muzlu sütü buldun anneciğim. Muzlu süt senin oldu.
Burada da var.
Efe sen bakmışsın ama bak mızıkçılık yapmana rağmen ilk bulduğun ne oldu?
Burada da var.
Muzlu süt oldu. Muzlu süt.
İkisi de benim.
Anneciğim buraya gel Efe.
Pipet yok.
Çilekli sütü verir misin annem? Kardeşine yazık Efe. Efe gel anneciğim gel. Hadi sen çilekli sütü ver kardeşine, o çok seviyor onu. Aferin oğluma. Al bakalım Emir. Bu da Emir'in olsun.
Şimdi
Öyle içilmez Efe.
bu da yiyor.
Bak o da öyle içmeye çalışıyor. Açayım mı Efe? Aferin oğluma. Aç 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 aç. Ver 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 bana onu.
Yine geldi.
Hı. Güzelce iç. Heh.
Bir de bunu yiyor.
Emir de dur, Emir'e de açalım şimdi bunu.
Pipeti nerede onun?
Heh.
Pipet yok onun.
Sen iç, Emir'e de. Heh, bak o da bakıyor.
Hayır, o hayır. Bir dakika. Karşı. Emir de bunu yiyor. Sonra ben içerim zaten.
Tamam ha.
Abi.
Tamam peki. O zaman Emir'e de bundan biraz içirelim. Sana da içirelim. Emir anneciğim öyle içilmez o.
Emir direkt yiyor.
Emir.
Emir yiyecek ama bunu. Sen...
Anneciğim dur dur dur. Emir, Emir öyle içilmiyor anneciğim. <laughs> Gel bakalım iç hadi. İç Emir, iç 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 iç. Afiyet olsun.
İçmiyor ki, o ısırıyor.
Hayır annem içti. Sen de iç bakalım. Güzelce iç. Aa Emir abin de içecek ama. Tamam al sen iç. <laughs>
<laughs> Hep ısırıyor, içmiyor.
Vallahi içti. Bak içti abisi içti. Sen de iç Efe. Sen içmeyecek mi? Anneciğim sen de iç.
Ben mutluyum.
Heh. İç bakalım.
Zaten üstü de kırmızı.
Efe bak içiyor kardeşim. Güzel mi anneciğim? Afiyet olsun.
Aa, bir şey
Oyuncak hangisi?
bilmiyorum. Onu işte sıfır bilmiyorum.
Harika kanatlar değil.
Harika kanatlarla da sevmiyorum ki.
Değil mi?
Oynadığımı görmüyorsunuz yani.
Lego City burası hep. Burada neler var?
Zombiler var. Evet, ben zombi sevdiğimi.
Botlar var evet. Gel bakalım.
Ha, video var.
Bunu burada da bulabilen var.
Aa, burada bir sürü çeşit var.
Ya benim istediğimden yok mu?
Ha?
Red yok mu burada?
Senin istediğin hangisi?
Red yok yok.
Bet yok, evet. O zaman başka bak, yürü bakalım.
Biliyorum.
Şurada bak süper kahramanlar var. Bak Efe o tarafta.
Hani? Ben göremiyorum ki. Efendim? Burada tek robot bundan bir tanesi ya.
İleride, biraz daha ilerle.
Para yetiyor mu?
Evet, paran yetiyor onlara.
6 lira mı?
Ha?
6 lira mı?
67 lira.
Ha, 6 lira 60.
Onlara yetiyor paran ama bence çok güzel değiller Efe ya bunlar.
Yani
Yani bana saçma geliyor bunlar.
burada insanlar var diyeceğim de.
Ha?
Burada insanlar var diyeceğim.
Aa bak bu yok sende.
Onun
Star Lord. Ona yetiyor para.
sesini onun
Ha?
şimdi sesini bilmediğimiz için.
E tamam da ama yetiyor ona param ve sende o yok.
Buralara baktım mı? Yan taraflara sanki bakmadım.
Yürü bakalım. Yürü bakalım.
Bak kara büyücü de var.
Ha?
Kara büyücü mü?
Kızıl büyü mü kara büyücü mü? O bak Black Widow. Aha.
Bunu bu bilmediğim taraf.
Yani sarısı.
Bu benim bilmediğim taraf.
Öbür tarafa ilerle bakalım. Zaten yan taraf kızlar için oğlum. Bu taraftan ilerle. Yürü.
Burada Xbox var.
Toy Story'nin oyuncakları var.
Soruyu ben biliyorum. Ama bu değil.
Burada ne var? Thomas oyuncakları.
Aa, burada o var.
Ha? Emir, bak dondurmalarıma. Hayır, öyle almak yok. Bakalım hangisi senin, hangisi abinin. Dondurmalarıma bakın. Anneciğim üzülme, sana da vereceğim. Biri senin, biri kardeşinin. Ama bunları kurtarma.
Ben istemiyorum.
Aa, neden?
Ben bir tane istemiyorum. İkisini de istiyorum.
Anneciğim ikisini alamazsın. O zaman şimdi bir yarışma yapalım. Dondurmaları kurtaran kazanır. Anlaştık mı? Öyle. Hayır Emir, olmaz, öyle veremem sana. Hayır. Efe kardeşini götür. Kim önce bulursa dondurmalar onun. Ben burada saklayıp sizi çağıracağım, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bakalım nereye saklasam. Birini kolay yere saklayayım. Şöyle koyayım. Emir bulabilsin. Diğerini Efe için zor bir yere saklamam lazım. Nereye, nereye, nereye? Hayır. Diğerini şuraya saklayalım. Tamam. Hazırım, gelebilirsiniz.
Geldik.
Ama Emir de gelsin. Gel annem gel. Bulabilecek misin, emin misin? Bence öyle kolay bulamazsın. <laughs> Ya onu Emir için yapmıştım anneciğim. Emir ne bulacak? Aa, ama Emir'i de bulması lazım. Baksana daha gelemiyor bile abisi o. Gel Emir gel. Gel annem gel, sen de bul. Gel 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 gel. E hadi sen de ara dondurmayı. Abi arıyor. Baksana abi nerelerde dondurmayı arıyor. Nerede diğeri? Oo, muzluyu bulmuşsunuz. Muzluyu alalım elimize bakalım. Çok lezzetli. Aa! Ya Efe buldu ikisini de Emir. Ay aferin oğlum. Paylaştın mı kardeşinle? Ay üşüdün mü? Ne oldu? Aa, ne oldu? Emir kaçamazsın. Sen buraya geleceksin. Gel buraya dedim sana. Gel buraya. Abi yemiyorsa sen de yemeyeceksin anneciğim. Hayır Emir, hayır, gelme peşimden. Bunların ikisini de abiye vereceğim. Sen bebeksin, yiyemezsin. Anneciğim sen bebeksin, yiyemezsin bunları. Hayır anneciğim, olmaz. Çok ayıp, bağırılmaz.